Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süre sonra özleştik amına koyayım lan. üç hafta sonra yeni video attım oğlum ya. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Şaka maka beyler. Bu aralar harbi kafaya reset atmak lazımdı. İşte birkaç hafta saldım. Geri geldim yani, bu sefer videolar olacak. Onun için bu videoya ne kadar like geliyorsa gelsin beyler. Ben bir ona göre bir tartayım. Diğer videoda like sayısını söylerim zaten. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Artı olarak Discord sunucum açıklamadaki kısımda, oraya da gelin bakın. Videolardan haberdar olun beyler. Bir de beyler size Red Engine'den bahsetmek istiyorum. Red Engine'i çoğu arkadaşım da kullanıyor. Görüyorum yani, siz de görüyorsunuzdur işte videolarını, odur budur. Harbi sağlam hile, ban yedirtmiyor. Birçok özellikleri var. Yani fivem'in en iyi hilelerinden biri olabilir. Onu da almanızı öneririm. Aşağı iletişim linklerini koydum beyler. Gidin bakın beyler. Allah'a emanet, hadi videoya geçelim. Sunucunun ayarlarıyla oynayacağız.
Sunucunun
Hatta bir tane yayıncı karı var. Onu çekip burada sikeceğim.
Kelle alıyor muyuz kelle?
Kelle alıyoruz kardeşim hemen. Sağlıklı bir de.
Kelle almak benim işim adamım.
Lanet olsun, bugün çok yakışıklıyım.
Selamun aleyküm. <laughs> Ne yapıyor bu?
Ha, bunu çekme, sik <laughs> siktir git başkasını çek amına.
Ne oluyor tam olarak?
Troll mrol olayı varmış kanka, o yüzden çektik seni.
Selamünaleyküm.
Ben troll değilim ki.
Kral.
Şakacı mısın kanka? Racon salacağım.
Şakacı değilim reis.
Expol, Maxpol o tarz şeylerden misin sen yoksa?
Ben tanıdım bunu.
Kimim ben?
Abi! Hani yakışıyor mu kanka burada troll yapmak falan?
Yo reis ya.
Harbi kanka sen YouTube'a YouTube'a sikmeyin ananızı şimdi burada.
Yok.
Kanka ananızı siktirtmeyin bana şimdi. Doğru söyleyin. Kimsiniz ama? Sen destekte şey tanıyor musun sen kanka Cemal?
Cemal diyor.
Kanka Cemal geldi bize işte şu troll yapıyor dedi işte. Şunu banlayın anasını siktirtmesin dedi.
Bir de ikincisi var kanka, Hamit.
Yok tanımıyorum reis.
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm bayım, hoş geldiniz. Ee, bayım biz bu arada çocuk şubeden geliyoruz.
Ne yapıyorsun burada ya? Ya ben çocuk değilim.
Kanka çocuk şubeden geliyoruz.
Buraya gel buraya.
Kola, Starbucks içiyormuşsun.
Yo.
Oğlum sikmeyeyim oğlum, kola içmeyeceğim bir daha, Starbucks içmeyeceğim bir daha.
Yo içeceğim.
Kanka banlarız yoksa
Oğlum
Abi ban.
bir daha içeceğim mi içmeyeceğim mi?
Abi ban.
içmeyeceğim. Duydun mu?
Tamam abi söz içmeyeceğim abi.
İçmeyeceksin, içmeyeceksin.
İçmeyeceğim.
Tokatla kendini,
İçmiyorum.
Abi söz içmeyeceğim.
tokatla kendini orada. Bak psikolojimiz bozuk bizim bak, tokatla. İçeceğim mi içmeyeceğim mi?
İçeceğim.
Selamünaleyküm kardeşim.
Reis niye öyle bir anda çekiyorsunuz ya? Ne oldu ki abi bir anda?
İn kanka siktirtmeyin şimdi ananızı ya.
At kanka onu buradan. Yeter kanka. Allah yeter.
Kanka siktirtmeyin ananızı şimdi ya.
Kombat laf yap.
Yapmışsınız amına koyayım.
Oğlum sen yetkili hesap mı soruyorsun lan?
Abi yaptığımı söyle ki bileyim.
Ya oğlum bak biz ne derse evet diyeceksin, yatacaksın sen. Kanka sen burada bekle.
Niye çekiyorsun onu soruyorum.
Bekle bekle. Bir kişiyi daha çektiriyorum kanka, bekle.
Tamam bekliyorum abi.
Çek kanka.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kanka şimdi bu elemanla V S attıracağız. Kazanan bizden.
Kanka V S atıyor.
Ne?
Melek misiniz abi siz? Abi ben roldeydim ama çatışacaktım adam.
Merhabalar. Kanka.
Nasıl çatışacaktın adam? Yanında P D var. Amına koydum bunu, düzgün konuş. İkiniz V S atacaksınız. Kaybeden E R P yapacak bize.
Tamam.
Sakin ol.
Abi banlamayacaksınız değil mi?
Sakin.
üç, iki, bir, başla.
Başla. Başla.
Vur, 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 vur.
Götünüzü alacağız da.
Ne oldu lan?
Dal dal devam.
<laughs>
Aa.
Abi ne olacak bana şimdi?
Ödülü
Kaybeden
Abi beni revler misiniz ben?
Öyle öyle konuş ya.
öyle öyle konuşma kanka, öyle öyle konuşma, öyle öyle.
Öyle öyle.
Ölümü sikmeyeyim şimdi.
Abi siz kaybeden demediniz mi?
Da şey
Evet
Kazanan kazanan.
koymayacak buraya.
kaybeden kaybeden.
He.
Lan konuşma öyle öyle.
Kaybeden dediniz, ben kazandım. Niye şey yapıyorsunuz ki?
Kardeşim.
Abi beni götürseniz ya.
Abi sen öyle öyle ne konuşuyorsun ya?
Kaybeden dediysek şu adamı sikek. Dünden razı zaten.
Bu adam mı? Kardeşim.
Aynen abi beni sikin sikilmek istiyorum.
Kaybeden dediniz, adam aldım işte.
Ay.
Oy oy oy.
Pompalanmak istiyorum. Ay.
<laughs>
<laughs>
Ne abi?
İleri zıpla, ileri zıpla. Çabuk.
Atla çabuk.
İleri zıpla diyor. Amına koyayım.
Az daha pompalayın
üç santimde bir şey olmaz Abla.
Abla.
Burası neresi? Neredeyim ben?
Abla sen şu an e, iyi roller olarak kadın oyuncu olarak özel V I P şeylerimizden birine yararlanmak ister misiniz?
İstemiyorum. Beni geri götürür müsünüz o olduğum yere?
Hayır, olduğunuz yere seni götüremeyiz ama bir şartımız olacak götürmemiz için.
SelCop buyur.
Neymiş o? Ya hayır istemiyorum. Bırakın.
Abla isteyeceksin diyor mu beni?
Bırakır mısınız lütfen?
Sen Unicorn'da çalışan karı değil misin?
Değilim abi.
O o o sandım
Değilim, ne alaka?
Unicorn'da çalışıyordum. Biz gördük seni çalışırken.
Ben vurma.
Bitti.
Banlıyorum o zaman seni. Banlıyorum, banlıyorum.
Banlamadan önce öldürüyorum kanka.
Yeter, yeter ya.
Olmaz. Demir sen ne yap Demir?
Memur ne kadar tipsizmiş amına koyayım. İyi.
Bay şefim, böyle saçma salak sesler çıkarmaya devam edecek misiniz?
Ben kel olanım orospu çocukları. Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim amına kodumun çocukları.
Ananızın amına
Ananızın amına yapsam ne olur beyler?
Kel, kel mi bu konuşan?
Kel kafamı ananın amına soksam nasıl olur?
Anana bir sokacağım şimdi. Geri zekalı.
Aa yapma ya.
Ölmüyor lan. Ananı.
Abo.
Şaka mavi saçlıyım orospu çocukları. <laughs> Orospu çocukları. Aa niye vurdunuz oğlum ya?
Bak,
Kanka niye vurdunuz?
Hile mi var lan? Ya bir sus ananı Sikerim ha.
Bak konuşuyor ağzına bak.
Ellerimi kaldırın ama ellerimi kalkık şu an elleri. Bak şu an sana silah doğru sıkacağım sıkacağım sık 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 sık.
Duvara geç lan bir dakika. Ananı
Öldür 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 onu. Kardeşim telefonun ne iş yani, hallettin mi o telefonu?
He?
Yok oğlum bir şeyler yapıyoruz.
Abi ben görüyorum gizli sekme aç.
Gizli sekme açık. Porno mu izliyorsun orada?
Lan lan.
Amına kodumu ver o telefonu.
He, versene oğlum.
Oğlum versene.
Bak kardeşim telefonunu aldım, o telefonu bana veriyor.
Lan bağırma bana.
Bağırma amına.
Oğlum seni.
Aa, seni birazdan var ya limanda görmeyeyim hadi.
Orospu çocuğu.
Spotlight, moonlight, new white chick, Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Ağla lan karını siktiler ağla.
Lan he. Dostum dostum sağ çek.
Dostum dostum kanun namına kanun namına kanun namına kanun namına.
Dostum, sağ çek, sağ çek, sağ çek. Kanun kanun amına.
Oğlum niye kavga ediyorsunuz oğlum?
Kavga var, kavga var.
Dövüşmeyin oğlum. Niye dövüşüyorsunuz oğlum? Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun oğlum? Amına oğlum.
E olmadı kanka.
Kavga ayır beni kucakladın bak ayıp oluyor. İndir beni abi.
Vur oğlum çocuğuna vur. Amına kodumu. Ümmü. Amına kodumu. Gel buraya lan. Amına koydum. Gel buraya. Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu. Gel buraya. <laughs> Amına kodum. Selamun aleyküm o.
Hop.
Hop Arthur hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Abi
Müslüman mısınız galiba?
Ne demek ya?
Siz adınız ne?
Bitcoin.
on bin bitcoin.
Evet evet Bitcoin araba, bize öyle fakir araba şey yapmayız yani.
Dostum abi.
Ahbap sana bir şey diyeceğim. Senin niye çenen yok?
Yok kanka.
Senin gıdığın. Evet evet her türlü güvenlik işlemi yapılır bu arada.
Sayın Uzaylı Bey, hoş geldiniz.
Yakışıklı güvenliğe de selam olsun buradan.
Ben yakışıklıyım hem güvenliyim mesela.
Maskemi çıkartırsam var ya burası şenlik olur ha.
Ver bunu bana bakayım.
Evet asker o.
Ver bunu bakayım.
Sen niye benim kardeşim
Hazır ol çabuk.
Çok yakışıklıymış arkadaş. Ben merak ettim yüzünüzü o yüzden.
Çok özür dilerim. Ben de seninkinin kaç santim olduğunu merak etsem. Tutsam asılsam.
Sen tamam dedim gel buraya. Gel abi gel. Gel. Yiğidim malı meydanda gel. Kalktayım serinleyin gel.
Pantolon çıkar bak.
Gördün mü abi? Görüyor musun abi şu an? Gel abi elleseydin iki üç ya.
Amına
Abi ellesene iki üç.
Helikopter döndürse uçar.
Abla sana bir şey diyeceğim.
He canım.
Abla senin boyun kaç?
bir seksen.
Tamam ben bir doksanım. Sen nasıl uzun oluyorsun ki?
Topuklu var ya, topukluyla on santim topuk işte.
Bakayım şey e, topuklarını çıkarınca kaç oluyor abla bakayım. Boyumuza şey yapalım abla, ölçüştürelim.
Öyle bir gereksinimde bulunmuyorum şu an.
Kim neyi çıkartıyor ya? Sikerim sen bir daha bir şey çıkartma amına koyayım.
Yok abi yok yok abi. Korktun mu abi bu arada?
Korkmadım amına koyayım. Yukarıya sallasan helikopter niyetine uçarsın.
Eyvallah abi eyvallah. Serinle abi gölgesinde.
Ne turnuvası var?
Abla onu şey yapamam ki ya.
Belki de tanışıyoruzdur. Etraf zaten yeterince karanlık.
Çok özür dilerim. Ben insanlara saygı duyan bir insanım. Lakin senin suratını sikeyim.
Sana bir şey göster. Bir gelsene abi şuraya kadar. Abi bir dakika.
Lan ne yapıyorsun lan?
Abi gel gel.
Oğlum mamma hareketler yapma, öldürürüm seni.
Abi şunu bir tutsana ya.
Üstü kırmızı mı olacak?
Evet.
Vay abla ne yapıyorsun ya?
He canım he.
Topuklarla değişecek mi?
Ee, alabilirsin mağazadan.
Kaç numara bu arada?
Gel ben sana kırk altı numara kokulu ayakkabı vereyim. Sus da o saçlarından tutarım seni.
Abi senin saçların daha müsait gibi ama sen bilirsin yine.
Olur.
Şey diyeceğim, böyle ilk insanlar var ya, Homo erectus falan. Şu benziyor.
evet,
Evet, İkiniz benziyorsunuz.
evet.
Abla sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Abla.
İyi ben de.
Görüşürüz beyler.
Gelsene bir saniye yukarı. Gel gel bana gel. Gel bana gel.
Buyurun buyurun.
Gel gel.
Gelin gelin buyurun.
Aa ne yapıyorsun Teknik olarak sen bir erkeği kaldıramazsın.
ya? Beni bırak. Uzaklaş buradan, tavşan.
Tavşan. Vururum oğlum, git buradan.
Ne oğlum öyle yürüyemezsin. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Sen de mi eşeksin? Onu mu anladım?
Hadi o zaman.
Ya oğlum.
siktir git, sikmeyeyim seni aman
Seni şimdi amına kodumu.
Yamuk burunlusu.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Mal amına koyayım gelemiyor da.
Hazır mısın? Çok heyecan yaptım bak, bu tür işleri normalde ben yaparım sadece.
Amına kodumun piçi seni. He? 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 He?